Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şekli şahane, lezzetli sade poğaça tarifi paylaşacağım. Tarife önce bulamacı yapmakla başlıyorum. Yarım su bardağı ılık süt, yarım su bardağı ılık su ve 2 yemek kaşığı elenmiş unumu kaseye alıp çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Ardından yoğurma kabıma 4 su bardağı unumu alıyorum. Havuç şeklinde ortasını açıp bir paket instant maya ve 1 su bardağından 2 parmak eksik ılık sütümü boşaltıyorum. 2 yumurtanın akı ve 2 yemek kaşığı şeker de ekliyorum. Öncesinde hazırlamış olduğum bulamacı da yoğurma kabıma ilave ediyorum. Ardından hamurumu yoğurmaya başlıyorum. 1 yemek kaşığı tuz da ekliyorum. Hamurum toparlanana kadar yoğurmaya devam ediyorum. Bu esnada 2 yemek kaşığı oda sıcaklığındaki tereyağını ekliyorum ve yoğurmaya devam ediyorum. Tereyağını hamuruma iyice yediriyorum. Hamur ele yapışan yumuşak bir kıvamda olmalı. Un ekleyip sertleştirmemekte fayda var. Yoğurma işlemini bitirdikten sonra temiz bir poşetin içinde mayalandırmaya bırakıyorum. Siz streç de kullanabilirsiniz. Yaklaşık 30 dakika dinlendirdikten sonra elimi toparlıyorum. Daha sonra kesme aparatıyla iki beze halinde bölüyorum. Hamurlarımı sıkı sıkı beze haline getiriyorum.
İlk yapmış olduğum bezeyi tezgahıma un serpip oklava ile açıyorum. Hamurumu yuvarlak bir formda açıyorum. Ve 8 eşit parçaya kesiyorum. Açmış olduğum hamurlara çizikler atıyorum ve teker teker sarıp şekil veriyorum. Ben poğaçalarımı sade hazırladım. Siz dilerseniz peynirli, patatesli, kıymalı da yapabilirsiniz. İkinci bezemi de aynı şekilde açıp sarıyorum. Şeklini verip tepsiye yerleştiriyorum. Ardından 20 dakika üzeri kapalı şekilde tepsi mayasında dinlendiriyorum. Üzeri için ayırmış olduğum yumurta sarılarını sürüyorum. Ben poğaçalarım için beyaz susam kullandım. Siz dilerseniz çörek otu da kullanabilirsiniz. Poğaçalarım fırına girmeye hazır. Önceden ısıtmış olduğum 180 derece fırında 30 dakika pişiriyorum. Poğaçalarımızın ilk sıcaklığı gitti ve artık servise hazır. Şimdi ne kadar güzel olduklarını yakından göstermeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi altı üstü nar gibi kızardı. Sizler bu lezzetli tarifimin devamını izlerken ben de sizlere veda edeyim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmadıysanız bana destek için abone olmayı, o değerli yorumlarınızı görmek istiyorum. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için ayrıca teşekkür ederim.